Selamlar. Bugün havayı güzel bulunca kendimi köy yollarına atmak istedim. Gün boyu biraz işlerim vardı. Güneş batmadan biraz köy yollarında gezmek, güzel havanın da tadını çıkarmak istedim. Kaçırmak istemedim. İzmir'de sıcaklıklar artık 22-23 derecelerde. Şu an öğleden sonra saat 5 civarları, 4.30-5 civarları. İzmir'de hava sıcaklıkları 23 dereceleri görmeye başladı, artık yavaştan yaz geliyor. Ben de bu imkanı hazırda boş vaktim varken değerlendirmek istedim. Hem biraz köy yollarında sakin sakin etrafı göreyim, baharın kokusunu alayım. Hem de sizlerle tatlı tatlı sohbet etmek istedim. Köy yollarında sürüş yapmayı gerçekten çok seviyorum. Motosiklete ilk başladığımda da bu yollarda çok gidip gelmiştim. Hani kapalı alan eğitimlerini şehirlerdeki okulların bahçelerinde çok yapamıyorsunuz. Genelde okul bahçeleri kapalı oluyor hafta sonları. Yani bizim kullanabileceğimiz saatlerde. Köy okullarının bahçeleri ise yani en azından benim denediğim okullarda açık oluyordu. Kapalı alan eğitimleri için köy okullarının bahçelerine gidiyordum. Hazır yola çıkmışken, şimdi köye gelmişken motosiklete ilk başladığım günler geldi aklıma. Ve şu sıralar çokça karşılaştığımız ekipman konusuna bir değinmek istiyorum. Şimdi motosiklete yeni başlayan arkadaşlar genelde şöyle bir soru soruyor. Hani ekipman ne almalıyım? Hangi ekipmanlarla başlamalıyım? Ben yine kendi yaşadıklarımdan sizlere örnek vererek anlatacağım. Nasıl bir ekipman alma süreci izlediğimi. Mesela şu anki ekipmanlarımı sayayım öncelikle. Şu an bir yazlık, bir kışlık ekipman montum var. Bir tane kaskım var. Yeni aldığım kaskım hjc marka. Bir yazlık, bir kışlık, bir de mevsim geçişlik eldivenim var. Mesela bunlar mevsim geçiş eldivenlerim. İlkbahar ve sonbaharda kullanıyorum. Ya bunlar hatta ilk motosiklet eldivenimdi bu arada, Venom. İlk montum da Venom'du. Markaları da vereyim. İlk başladığımda motosiklet pantolonum yoktu. Şu an Held'in bir motosiklet pantolonu var. Aynı zamanda Alpinestar'ın bir botu var ayağımda. Genel olarak ekipmanlarım şu an bu şekilde. Ama motosiklete ilk başladığımda Caberg Stunt marka bir kaskım vardı. Güneş vizörlü. Yanlış hatırlamıyorsam 3 yıldız falan almıştı çarpışma testlerinden. Eldivenim bu eldivenimdi ilk başladığımda. Chopper'la başladığım için bir tane Venom'un deri bir montu vardı. Venom deri mont kullanmıştım. Pantolon almamıştım. O zaman bir tane pantolon içine giymelik dizlik almıştım. Bu dışarıdan gözüken kabalardan değil de pantolon içine giyilebilen bir dizlik vardı. Uygun fiyatlı güzel bir üründü. Pantolon içine giydiğin için de Allah korusun düşersen kalkarsan pantolon üstünden kayıp gitmiyordu. O yüzden onun daha emniyetli olduğunu düşünüp onu almıştım. Bot olarak da kendi kışlık botlarımdan kullanmaya çalışıyordum. Ben de böyle sert tabanlı, sert malzemeli botlar vardı. Harley Davidson botları gibi.
O tarz botlarla kullanmaya başlamıştım. Ama bunu sürekli kullanıyordum yani motosiklete ilk başladığımda ve hala da full ekipman bir şekilde kullanmaya özen gösteriyorum. Bu ekipmanlarla başladıktan sonra zamanla öncelikle motosiklet pantolonunun eksikliğini hissetmeye başladım. Sürekli o dizliği tak çıkart, giy çıkart biraz zor gelmeye başlamıştı. İlk olarak işte yanlış hatırlamıyorsam Motomax'ta bir indirim vardı. Held'in pantolonunu öyle almıştım. Daha sonra Alişan sayesinde, Alişan Fidan 100 Oktan TV sayesinde Motovento Outlet'i keşfedip oradan takibe başlamıştım. Oradan bir bot aldım. Şu an hala giydiğim Alpinestars botu oradan aldım. Kaskım 4 yıllık olmuştu Caberg. Bir de onunla ufak bir düşme yaşamıştım. Değiştirmem gerektiğini düşünüp yine Motovento'dan hjc kask aldım. Şu an kullandığım kaskı. Yine Alpinestars kışlık montumu oradan aldım. Motovento Outlet'ten. Bir tane yazlık Alpinestars neydi? SMX2 galiba. Yazlık eldivenimi de Motovento'dan aldım. Yine hepsi buradan bir tane yazlık Revit mont aldım. Bir de yine Motomax'tan almıştım. Four Riders'ın kışlık eldivenini aldım. Kaç? 4 sene 5 sene oldu herhalde. Hala aynı eldiveni kullanıyorum. Bunların hepsini yavaş yavaş aldım. Yani bu 5-6 yıllık süreçte bu ekipmanlar bu hale geldi. Eski montlarımı bu arada korumalıklarını sıfırlayıp o şekilde sattım. Yani eskiden 2 tane montum vardı. Bir Yamaha marka yazlık bir montum vardı. Bir de işte Venom marka diğer 3 mevsimde giydiğim bir montum vardı. Onların ikisini de bu yeni montlarımı aldıktan sonra korumalarını, bütün omuz dirsek koruma setlerini değiştirerek satmıştım. Alan arkadaşlar da umarım severek kullanıyorlardır. Yani ekipman konusu başlarken aslında tamamen bence birinci öncelik düşmeye odaklanarak düşmede sizi en az hasarla kurtaracak ekipmanlar almalısınız. Bunlar bence, tekrar söylüyorum, bence neler? Yani tabii ki tüm ekipmanların olması lazım ama senin bir maddi gücün olmayabilir veya maddi gücü olan arkadaşlar her şeyini alsınlar zaten diyorum ya, maddi güç varsa tabii ki her şey alınsın ama maddi gücü olmayan arkadaşlar için benim söyleyeceklerim, hani ilk neyi almalıyım diye bana sorsanız şu anda ben yine söylüyorum, kaskımı, eldivenimi ve montumu alırım. Yani uygun fiyatlı bir kask, uygun fiyatlı bir eldiven de olsa bu ekipmanlarımı kesin alırım. Çünkü ben motosiklete başladığımda 2 veya 3 kere düştüm. Düşük süratlerde bunlar. Eldivenim o zaman elimi kurtarmıştı, yani avuç içim. Diyorum ya, köy yollarında kullandığım için mucurlu bir yolda eldivenlerim sayesinde avucumu kurtarmıştım. Bir kere de kaskım yere değmişti. O zaman da kaskım olmasa büyük ihtimalle tabii ki kafayı yaracaktık. Tüm bu şeyi yaşadığım sürece bakınca ve işte motosikletle zaman geçirip çevremde motosikletçi arkadaşlarımı görmeye başladıkça Bence bu şekilde bir ekipman dizilimi faydalı olur. Hani daha sonra paranız oldukça fırsatları kovalayarak ekipmanlarınızı tamamlarsınız. İşte montunuzu atıyorum aldınız, uygun fiyatta almışsınız, bir süre kullandınız, daha güzel bir mont buldunuz. Abi satarsın. Bak mesela kapalı alan eğitimi yapma yeri varmış burada, yeni bir yer yapılmış. Yeni bir mont buldun, aldın. Eski montunuzu çok rahat satabilirsiniz arkadaşlar. Yani çok sorun olmuyor. Kendiniz satamazsanız Kadıköy'de, Hasanpaşa'da Cem Ayrımbat diye bir mekan var, Cem abi. Cem abiye götürürseniz sizi zarara sokmayacak bir fiyattan sizin montlarınız veya işte ikinci el ürünlerinizi alabiliyor. Eğer değerli görüyorsa oradan da faydalanabilirsiniz. Sahibinden Letgo, Dolap, işte uygun gördüğünüz bir yerden satışını tamamlayabilirsiniz. Yalnız işte yaz geliyor, yine görmeye başlayacağız. Yani çok iyi eğitimler de alsanız, yani çok iyi eğitimler almış olanlar da kendince, tüm ekipmanı olmuş olanlar da yaz gelince nedense bu ekipmanlar kullanılmıyor. Sıcak öne sürülerek, hava çok sıcak deyip ben zaten scooter'la gidiyorum deyip bu ekipmanlarını giymiyorlar. Benim söyleyecek tek şeyim var arkadaşlar. Canını seven ve motosikletlere güvenmek isteyen, yani motosiklette kaza yaptım demek yerine kaza yaptım motosikleti bıraktım demek yerine, özür diliyorum. Motosiklette kaza yaptım ve motosikleti bıraktım demek yerine kaza yaptım ama ölmedim, kaza yaptım ama yaralanmadım, kaza yaptım ama hala motosikletin üstündeyim diyebilmek adına ekipmanlarınızı sürekli giymenizi tavsiye ediyorum. Bunu mutlaka aklınızın bir köşesinde tutun. Çünkü ben çok örneklerini gördüm. Hatta full ekipmanlı olup çok ağır hasar alan arkadaşlarımı da biliyorum. Yani çok kötü bir şey arkadaşlar. Başınıza geldikten sonra o ekipmanı almanız veya motosikleti bırakmanız çok bir şey değiştirmez. Ama başınıza gelmeden önce o ekipmanı alıp üzerinize giyip Allah korusun bir kazada sizi koruyorsa eğer, zaten o ekipman görevini yapıyor arkadaşlar. Yani motosiklet tehlikeli olmuyor veya o ekipman gereksiz olmuyor. Her şey yerini ve yolunu buluyor. Benim size tavsiyem en azından ekipmanlarınızı aldıkça, yani yavaş yavaş alabilirsiniz kendinize uygun bir sıralamaya ve bütçenize göre. Ama muhakkak ve muhakkak ekipmanlarınızı giyin. Giymeyeceğiniz ekipmanı almayın. Yani kaskınızı alıp da kolunuza takacaksanız o kaskı almaya çok gerek yok bence. Yani almasanız da olur. Şu arkadaşı bir sollayalım, önümüz bir açılsın. <clears throat> Sonra devam ederiz.
Evet. Şöyle önümüzü açtık. Ekipman konusunda benim söyleyeceklerim bu kadar. Ben ekipmanlarınızı giyin arkadaşlar. Ekipmansız yola veya trafiğe çıkmayın. Yani canınızı seviyorsanız, sizi evde bekleyenleri seviyorsanız ve motosikletlerin güvenilir olduğunu kanıtlamak istiyorsanız lütfen ekipmansız yola çıkmayın ve kurallara uyun. Bu videodan bu kadar olsun. Şimdi biraz daha dolaşacağım. Yine canım sohbet etmek isterse açarım. Şimdilik bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Ekipmansız asla yola çıkmayın. Haydi eyvallah.